سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşim, Allah Subhanahu ve Teala bizleri çeşitli imtihanlarla ve musibetlerle sınamakta ve denemektedir. İnsan bazen varlıkla, bazen darlıkla, bazen hastalıkla, bazen ticaretiyle, bazen kar etmesiyle, bazen zarar etmesiyle, bazen eşiyle, bazen çocuğuyla, bazen ortağıyla, bazen işiyle bir takım imtihanlara maruz kalmaktadır. Müslümanları diğer insanlardan ayıran çok ciddi bir özellik vardır burada. Allah Subhanahu ve Teala bir imtihan verdiği zaman bir mümine, bir Müslümana, o Müslüman ve o mümin diğer insanlardan şöyle ayrılır. İmtihan olduğu zaman sabreder, bir nimet olduğu zaman şükreder ve her şey onun için hayrınadır. Tıpkı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği gibi. İnne emral mu'min kullehu lehu hayr. Müminin, Müslümanın her işi onun için hayırlıdır. Bir sıkıntı, bir musibet geldiği zaman sabreder, bir nimete maruz kaldığı zaman ise mümin şükreder, o da onun için bir hayırdır. Bu dünyada derdi olmayan, bu dünyada imtihanı olmayan hiç kimse yoktur. Herkesin bir derdi, bir sıkıntısı, bir imtihanı vardır. Bu dert, bu sıkıntı, bu imtihanların hiçbirisinde kul mahta şerle, sadece sırf şerle imtihan edilmez. Allah Subhanahu ve Teala kula bir imtihan gönderdiğinde, bir musibet gönderdiğinde kesinlikle bunda kul için bir hayır söz konusudur. Kul bu işin hayrını her zaman anlayamaz. Kul bazen bu işin hayrını, musibetin, imtihanın, şerrin hayrını başında, bazen işin ortasında, bazen sonunda, bazen ise ahirette anlayabilir ve buna muttali olabilir. Çünkü kul acizdir, ilmi kısıtlıdır, hikmeti, basireti kısıtlıdır. Ama Allah Subhanahu ve Teala'nın ilmi, hikmeti her şeyi kuşatmış ve her şeyin üzerindedir. Allah Subhanahu ve Teala kullara imtihan gönderdiğinde, onları bir takım musibetlerle imtihan ettiğinde onlar için hayır murad eder. Bu hayır bazen anlaşılır, bazen anlaşılmaz, ahirete kalır. Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki: وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz onları büyük azaptan önce yakın azapla azaplandırdık. Onlara o azabı tattırdık. Niçin ya Rabbi?
İnsanlara dünyada bir imtihan, bir musibet, bir sıkıntı verdin, bir azap tattırdın. Sebebi leallehum yerciun, umulur ki onlar dönerler diye, onlar iman ederler, onlar salih amele yönelirler diye. Dolayısıyla Allah Subhanahu ve Teala'nın imtihanlarda kastı hayırdır. Allah Subhanahu ve Teala bize Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını anlatır Kur'an'da. Annesinden, babasından, ailesinden, kardeşlerinden koparılmıştır Yusuf Aleyhisselam. Kardeşleri tarafından kuyuya atılmıştır. Sonra kuyudan çıkarılmış, pazarda satılmış köle olarak. Sonra bir başka aile tarafından yetiştirilmiş. Yetiştirildiği ailesi tarafından başka bir imtihan olan bir kadının imtihanına maruz kalmış. Sonra hapse düşmüş ve çeşitli imtihanlardan ve musibetlerden e, denenmiştir. Musibetler başına gelmiştir. Ancak Allah Subhanahu ve Teala bakıldığı zaman belki şer gibi gözüken, bizlerin şer zannettiği ya da ilk etapta şer gibi gözüken bu imtihanlar, bu musibetleri Yusuf Aleyhisselam'a verirken Allah Teala onun adına, onun için bir hayır murat etmiştir. Yusuf Aleyhisselam'ı yeryüzünde temkin sahibi kılacaktır. Söz sahibi kılacaktır. Bundan dolayı bu imtihanlarla, bu musibetlerle denemiştir Allah Subhanahu ve Teala. Ancak ne içindir bunlar? Onun yeryüzünde söz sahibi olması, temkin kazanması içindir. Şer zannedilir ancak bu bir hayırdır Allah Subhanahu ve Teala tarafından. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okuruz bizler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de işkence edildi, sıkıntılar çekti. Ancak Allah Subhanahu ve Teala o işkenceleri, o imtihanları, o musibetleri verdi. Akabinde bir İslam devletinin tesis edilmesi söz konusu oldu. Şer gibi gözüküyordu ancak bir hayır vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de bir takım imtihanlara maruz kaldı. Bir takım musibetler ve belalar başına geldi. Ama bunun ardından fetihler Allah Subhanahu ve Teala tarafından kendisine verildi. İşte Müslümanın şöyle bakması lazım musibetlere ve imtihanlara. Umulur ki hayır olur. Hayır olsun. Vardır bir hayır demesi gerekir. Ümmü Seleme annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle evlenmezden önce Ebu Seleme ile evli idi. Ebu Seleme'yi çok seviyordu Ümmü Seleme annemiz. Ebu Seleme de kendisini. Her ikisi de birbirinden razı idi. Ebu Seleme vefat etti. Ümmü Seleme annemiz çok üzüldü. Bunun arkasından çok gözyaşı döktü. Ancak Allah Subhanahu ve Teala kendisine o eşten daha hayırlı bir eş nasip etti. Belki düşünüldüğü zaman Ebu Seleme'den daha hayırlı kimdir diye düşünürdü Ümmü Seleme annemiz. Ancak Ümmü Seleme annemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nikahladı. Ebu Seleme'den daha hayırlı olan bir kişi yeryüzündeki bir peygamber tarafından Ümmü Seleme annemiz nikahlandı ve müminlerin annesi oldu.
عملت لحلمي، عملت كثيرا وها قد حصل. سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلم السمر. عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل. سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلم السمر. هلا مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي أحرفي والجمل، بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل، وسعد أطل. هلا مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي.
Değerli kardeşim, Allah Subhanahu ve Teala sırf şer olan, mahda şer olan bir şeyi asla kuluna vermez. Allah Subhanahu ve Teala'nın yaptığı her iş hikmet üzeredir. Allah Subhanahu ve Teala bir kula bir musibet verdiğinde de, bir imtihan verdiğinde de, onu varlıkla ve darlıkla imtihan ettiğinde de kesinlikle o işin içerisinde bir hayır söz konusudur. Sana Kur'an'dan, Yusuf Aleyhisselam'dan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından ve Ümmü Seleme annemizden bir takım hususlar zikrederek bunu aslında izah etmeye ve göstermeye çalıştım. Bu bizlerin hayatı için de böyledir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir musibet kendisine geldiğinde şöyle dua ederdi. Allahümme ecirni fi musibeti ve hlufli hayran minha. Ya Rabbi, bana bu imtihanımda, bu musibetimde ecir nasip et ve bundan daha hayırlısını bana nasip et. Bizler aciz insanız ve neyin hayır neyin şer olduğunu bilemeyiz bu aciz ve kıt aklımızla. Allah Subhanahu ve Teala bize bir hastalık veriyorsa, Allah Subhanahu ve Teala bize bir musibet veriyorsa, bizi darlıkla imtihan ediyorsa, borçlarımızla imtihan ediyorsa, başımıza türlü türlü çeşitli imtihanlar geliyorsa, bunda Allah Subhanahu ve Teala'nın bir hayır murad ettiğini bilmemiz ve bizim için hayır olanın bu olduğunu bilmemiz gerekir. Ve bizler şöyle dua etmeliyiz. İstiharede, istihare duasında ettiğimiz gibi. Ya Rabbi, benim dünyam ve ahiretim için hayır olan ne ise bana onu ver. Benim dünya ve ahiretim için ne benim için daha hayırlı, ne benim için daha iyi ise onu ver ya Rabbi diye dua etmeliyiz. Yani hayrın ne olduğunu bilmediğimiz için hayrı Allah Subhanahu ve Teala'ya bırakmamız gerekir. Bugün Belki borçların içerisindeyiz. Belki hastalıkların içerisindeyiz. Belki darlığın içerisindeyiz. Çocuğumuz hastalandı belki. Ama bilmiyoruz ki hayır bunun neresinde. Belki varlıklı bir insan olsaydık darlığın imtihanından daha zordur ki varlık imtihanı. Belki sapıtıp azgın, kafir bir insan olacaktık. Belki sağlıklı, güçlü, kuvvetli insan olsaydık Allah bize hastalıkla acizliğimizi hatırlatıp bildirmeseydi belki azgın, fasık, facir bir insan, bir topluluk olacaktık. Allah Subhanahu ve Teala bize haddimizi imtihanlarla, musibetlerle bildirmese idi, o zaman belki çok daha kötü insanlar, kötü topluluklar olacaktık. Bundan dolayı leallehu hayr, yani umulur ki hayır, umulur ki hayır olsun. Bu işte de vardır bir hayır. Hayır olsun diyerek bize gelen imtihanları, musibetleri bu şekilde düşünmemiz, bu şekilde iman etmemiz ve Allah'ın ilmine, hikmetine bu işi tevdi edip ondan razı olmamız bir müminin göstermesi gereken tavırdır. Bir ayrılık, bir ölüm, bir hastalık içerisinde kesinlikle ama kesinlikle hayrı barındırır. Belki en sevdiklerinizi kaybettiğiniz gün Allah'a en yakın olduğunuz gündür. Bunun örnekleri, bunun misalleri etrafımızda var, yaşadık, biliyoruz. Allah Subhanahu ve Teala kişinin bir yakınını ölümle kendisinden ayırıyor. Kişinin bir yakınını kendisinden koparıyor. Ancak o gün Allah Subhanahu ve Teala'yı tevhid ettiği, o gün o insanın Allah'a yakınlaştığı, o gün artık insanın Allah'a döndüğü gün oluyor. Bu iş hayır mıdır, şer midir? Bu iş hayırdır. Allah Subhanahu ve Teala bizi bizden daha iyi bildiğinden dolayı, kulu içinde asla zulüm düşünmediğinden dolayı ve hayrı murad ettiğinden dolayı her başımıza gelende bile bir hayır murad etmiştir ve onun içerisine bir hayır gizlemiştir. Ancak aciz olduğumuzdan ve kıt olduğumuzdan bu hayrı her zaman idrak edemeyebiliriz. Ya da Allah bu hayrı bize her zaman göstermeyebilir. Bu hayrın gösterilmesini ahirete bırakmış olabilir. Ya da bizim üç sene, beş sene, on sene sonramıza bırakmış olabilir. Allah Subhanahu ve Teala imtihan edildiğinde sabreden, nimet verildiğinde de şükreden kullarından eylesin kardeşim bizi. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.